Herkese merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam tutan profiterol tarifim var. Hemen yapımına geçelim. Kreması için iki buçuk su bardağı süt, yarım su bardağı şeker, bir adet yumurtayı güzelce çırpalım. Ardından iki yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişastamı güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alıyorum. Kısık ateşte sürekli karıştırarak pişireceğim. Kaynayıp koyulaştıktan sonra altını kapatıyorum. Bir paket vanilya ekliyorum ve tekrar karıştırıyorum. Artık kremam hazır. Kremamın üzeri kabuk tutmaması için güzelce streç ile kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Hamuru için yüz yirmi beş gram tereyağı, bir su bardağı suyu tencereme alıyorum. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağının erimesini sağlıyorum. Kaynamaya başlayınca bir su bardağı un ekliyorum. Yaklaşık dört beş dakika bu şekilde karıştırarak hamurumun pişmesini sağlıyorum. Hamuru karıştırma kabına alıyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra dört adet yumurta ekleyeceğiz. Ama yumurtaları eklerken tek tek ekleyeceğiz. Eğer yumurtalarınız büyükse üç adet yumurta da kullanabilirsiniz. Hamurumuz yoğun bir krema kıvamında olacak. Sıkma poşetine almış olduğum hamurumu belli aralıklarla tepsiye sıkıyorum. Profiterollerimin biraz büyük olmasını istediğim için biraz fazla sıktım. Dilerseniz küçük olmasını istiyorsanız eğer biraz daha az sıkabilirsiniz. Hepsinin aynı oranda olması için elime biraz su alarak üzerlerine bastırıyorum. Önceden ısıtılmış yüz altmış beş derece fırında otuz otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Pişen ve soğuyan hamurlarımı bıçak ile ortalarını kesiyorum. Dinlenen kremamı hamurumun içerisine sıkıyorum. Bu işlemi kaşık yardımıyla da yapabilirsiniz. Çikolata sosu için bir paket sıvı krema, elli gram bitter çikolata, elli gram sütlü çikolatayı erittim. Sosumuz soğuduktan sonra profiterollerimizin üzerine döküyoruz. Hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. İsterseniz büyük tabakta kule olarak yapabilirsiniz ya da küçük tabaklarda, kuplarda porsiyonluk olarak hazırlayabilirsiniz. Biraz çileğim vardı. Üzerine yakışacağını düşündüğüm için bu şekilde süslemesini yaptım.
Son olarak üzerine biraz antep fıstığı ekliyorum. Çikolatalı profiterollerim artık hazır. Çok güzel ve çok lezzetli oldu. Sevdiklerinize, ailenize, arkadaşınıza, dostunuza bu şekilde çok güzel profiteroller yapabilirsiniz. Hatta doğum günlere bile tercih edebilirsiniz. Profiterol tarifimi beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.